Messenger of Allah sallallahu alayhi wa alihi said, a time approaches when devils, shayateen, the devils whom Solomon, the Prophet Sulaiman alayhi salam, had bound in the sea will appear.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyh buyurdu ki, Süleyman peygamberin denizde bağladığı iblislerin, şeytanların ortaya çıkacağı bir zaman yaklaşıyor. Onlar mescitlerinizde sizinle birlikte namaz kılacaklar, sizinle birlikte Kur'an okuyacaklar ve sizinle birlikte dinde tartışacaklar.
They will pray with you in your masjid, recite the Quran with you, and debate with you in religion.
Şüphesiz onlar insanların şeytanlarıdır.
Indeed, they are the devils of mankind. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Shayateen al-ins, the devils of mankind, that is mentioned, this phrase is mentioned in the Quran and in the narrations.
Şeytanül ins, İnsanların şeytanları. Bu ifade Kur'an'da ve rivayetlerde geçmektedir.
Who is the shayateen of the ins?
İnsin şeytanı kimdir?
The Prophet reveals it. The shayateen of the ins are the non-working scholars.
Peygamberimiz bunu açıklıyor. İns şeytanları amelsiz alimlerdir.
Are the people like Mehdi Murshid.
Mehdi Mürşit gibi insanlardır.
Mehdi Murshid is a shaitan, a devil.
Mehdi Mürşit bir şeytandır, bir iblistir.
A devil who has been on the earth before.
Daha önce yeryüzünde bulunmuş bir şeytan.